İnanamıyorum, yirmi gün sonra dışarı çıktım. Çok heyecanlandım. Dışarı çıkmanın insanı bu kadar heyecanlandıracağını hiç düşünmüyordum. İki kat maske taktım. Bunda nefes almak zor galiba. Yürü, konuş ve maske. Yağmur yağıyor. Ama çok duygulandım. Nasıl yürü-, yürüyeceğimi bilmiyorum sokakta. İnsanlardan falan <laughs> uzak yürümeye çalışıyorum. Bu gripimi atlattığımdan beri ya da işte artık corona neyse yirmi gün geçti ve ilk kez dışarı çıktım. E, babamla buluşacağım, kırtasiyeye gideceğim. Babamdan almam, gerek-, almam gereken şeyler var. Onları alacağım. Kırtasiyeden almam gerekenleri alacağım. Markete uğrayacağım. Sonra da eve. Yaklaşıyor oluyorum. Bu arada maskesini indirip sigara içen, pazara çıkan, ne bileyim gezen insan çok fazla yani. Ben şu an gerçekten ihtiyacım olduğu için çıkmak zorunda kaldım. Yoksa yirmi günden fazla kapalı kalma rekorunu da kırmak isterdim. E, bu sanırım İzmir'de son mont giyişim. Hatta zaten yağmur ve Nisan ayı geldiği için giymemem gerekiyordu ama sokağa nasıl çıkılıyor unuttuğum için kıyafetlerde de <laughs> hatalar yaparak çıkabiliyorsunuz. Babam.
Katkı almış oldum vitamine.
Evet, kırtasiyeden çıktık. Siyah maskeyi çıkarttım, lanet olsun. İki kat maske, ölüyordum nefessizlikten. Kırtasiyede de hiç mesafe falan koruyan yoktu bizim dışımızda galiba, değil mi?
Evet, beni korumadılar hiç.
Şimdi <clears throat> benim şey almam <laughs> lazım. Baklava yufkası.
Baklava yufkası markette olur.
O zaman bir market. Ha, şu arada şey var dedi annem, itfaiyenin orada. Ege bir şey varmış.
Şarküteri gibi bir şey.
Evet, oraya bakalım hadi. Evet, markete girdik. Market o kadar kalabalıktı ki hiç video çekmedim. Çünkü böyle bir vakit yok yani. Alıp kaçalım derdindeydik. Babam biraz havalanıyor. <laughs> Ben de demin biraz havalanma işlemindeydim. Şimdi eve artık. Yeter. Babam beni eve bırakıp oradan işe gidiyor. Öyle ama sokaklar dolu, marketler dolu, manavlar, kasaplar. Her yer kuyruk, her yer galyana gelmiş. E, kırtasiyeden boya almaya gittim. Kırtasiyeler dolu yani. Eve geldim. Ellerimi falan da daha yıkamadım. Aldığım şeyleri yıkayacağım. Yüzüm kızarmış yani hani maskeden. Çok yorucuydu. İlk baştaki o heyecanını kaybettim. Neden? <laughs> O kadar kalabalık insan ve maskenin bir müddet sonra verdiği nefessizlikten kaynaklı o heyecanım gitti. Ben bilmiyorum bunu ne zaman paylaşırım da. Bunu paylaştığımda bu sokağa çıkma yasağı falan geçmiş. Yenisi gelmiş, kim bilir neler neler olmuş olabilir. Bakalım. Böyle bir günlük sokak maceramdı koronavirüsünde. Ee, beğendiyseniz beni takip etmeyi, abone olmayı, e, videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.